Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar Next LED TV QLED diye geçen 65 inç bir televizyon arkadaşlar. Bu televizyonun elbette sizlere ilk başta bağlantı noktalarını göstereceğim. Ve daha sonrasında şurada 65 inçten kalma askı aparatımız var. Acaba uydurabilir miyiz diye onu kontrol etmeye çalışacağım. Şurada iki adet, yani birer adet daha doğrusu vida yerlerimiz var. Burada sorun yok. Ama maalesef şurada vida yeri açılmamış ve gönderdiği vidalar, buradaki vidamız, yani iki vidamız buraya ait, evet doğru. Ama burada göndermiş olduğu iki adet vidamız var arkadaşlar. Bu vidalar yani plastiği sabitlemek içindir. Dikkat ederseniz vidanın yapısına ve plastiği tutacaksa ne anlamı var? Sonuçta askı aparatı tamam, asıl dengeyi bu sağlayacak ama niçin böyle basit çene, yani şuradan gövdeden çıkarttığın metal vida yuvasını buradan çıkartmak yerine plastik vidaya gitmişsin. Yani yuva plastik arkadaşlar, şu an görünen plastik. Hatta emin olmak için içini de açacağım. Daha sonraki videoda izleyebilirsiniz. Ama şu an gördüğüm ve ilk izlenim ettiğim olay bu iki vidamız şuradaki plastik tutacak ve bu plastik arkadaşlar dikkat etmenizi istiyorum. Next nasıl böyle bir hata yapmış? Sallanıyor. Ve askı aparatımızı asıl tutan güçlü vidamız tamam, burada problem yok. Ama buradaki bacak bilmiyorum yani, tamam bu tutacak da eyvallah ama bu niye bu kadar sabitlenmemiş ve niye şöyle bir plastiğe yapıştırılma gereği hissedilmiş? Aslında boş bırakırsanız en azından şuradaki plastiğiniz güvende olur. Çünkü en ufak bir hatada, en ufak bir düzeltmeye çalıştığınızda bu plastik büyük ihtimalle yerinden atacaktır. Vida atmasa plastik atacaktır. Yani bu kadar bir işgüzarlık olamaz bana göre. Çünkü gerçekten plastiğe saplanacak iki adet vida gönderilmiş. Metale saplanacak iki adet vida göndermiş. Şu anki izlenime baktığımız zaman 65 inç arkadaşlar, 58 inçlik televizyonumuzdan 65 inç askı aparatlarımız uyum sağlıyor. Sorun yok. Ama sorun şu ki vida yuvamız maalesef plastiğe konumlandırılmaya çalışılmış. Birisi güven veriyor. Birisi maalesef güven vermiyor. Yani vida takmasanız daha sağlıklı duracak gibi duruyor. Yine de arkadaşlar bu konuda fikri olanlar varsa, montaj yapanlar varsa fikir ve görüşlerini yazsınlar. QLED Next 65 inç televizyonumuz için model numarasını görüyorsunuz dostlarım. Sizler bu plastik vidayı kullandınız mı? Kullanmak ne kadar güven veriyor? Ne kadar faydalı? Lütfen yorumlara yazın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için arkadaşlar buradaki amacımız bilgiyi paylaşmak. Yoksa buradaki işlemi kendi başıma yapabilirim. Video çekme zahmetinde bulunmadan 5 dakikada işimi hallederim. Ama bu videoyu çekmek, düzenlemek, paylaşmak gerçekten bir emek istiyor. Ve bu emeğin karşılığı yapacağınız arkadaşlar, abone değilseniz abone olmanız, Bildiri butonlarınız kapalıysa açmanız, fikir ve görüşlerinizi sizden sonra insanların işine yaraması için paylaşmanız yorumlara, yoksa daha bir nokta bir kalp bırakın ki en azından faydası olsun hem kanala hem insanlara arkadaşlar. Bilgi paylaşıldıkça kıymetli ve değerlidir. Lütfen bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim dostlarım. Şimdi giriş çıkış noktalarımıza baktığımız zaman arkadaşlar, bu bizim akıllı kumandanın USB'si, onu çıkaralım. Arkadaşlar internet LAN girişimiz mevcut gördüğünüz gibi. Ve tabii ki receiver yani uydu cihazı girişimiz mevcut. Karasal yayınlar için anten girişimiz mevcut arkadaşlar. 2 adet USB arkadaşlar. USB'miz maalesef yani güçsüz USB'ler, basit voltaj için üretilmiş 2 adet USB. Yani yeni nesil USB değil, bilginiz olsun. Çünkü içindeki beyaz bunu belirtiyor. Artı arkadaşlar sanki devlet sırrıymış gibi bu televizyon içinde kullanılan malzemeleri belirtmiyor. Yani USB'nin kaç nokta olduğunu dahi yazmamış. Artı kaç hafızaya sahip olduğunu dahi yazmamış. Sonradan öğrendim ki arkadaşlar 2 GB'lık bir hafızanız var, bilginiz olsun. Bu hafıza gerçekten yetersiz. Yani daha önce TLC, TLC diye satılan aynı boyut ebat, sadece arasında 8.000 lira fark olan ama gerçekten de bunun iki katı özellik sunan televizyonu almamakta bir pişmanlık içerisindeyim desem yeridir. Çünkü bu televizyonda 2 GB'lık RAM, ya daha doğrusu RAM'ı belli değil arkadaşlar. Henüz RAM'ına ulaşmadım ama 2 GB kullanım alanı sunuyor size ve 2 GB maalesef günümüzün şartlarında yetersiz, bilginiz olsun. Arkadaşlar HDMI çıkışlarımızı görüyorsunuz. 3 adet HDMI çıkışımız var arkadaşlar. Şu galiba en ortadaki işlevli ama diğerleri işlevsiz, normal yani basit HDMI'ler. Ayrıca kızılötesi ses çıkışımız var arkadaşlar. Ayrıca dikkat ederseniz arkadaşlar o ses çıkışlarımız, kulaklık çıkışımız normalde ama ses çıkışımız size bir aparat gönderiyor. Onu çoğalttırabiliyorsunuz. Küçük bir eleman yerleştirmiş oraya. Onu kablolarla, kendisinin göndermiş olduğu bir kablo var Allah'tan. Onunla çoğaltabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar G kart girişimiz var. Yani ürünün giriş çıkışları bunlardır dostlarım. Ürün bir saç üzerine montajlanmış çerçevesiz ekran arkadaşlar. Çerçevesiz ekran hem güzel hem de kötü. Dikkat etmezseniz ekranı patlatabilirsiniz. Ekran çerçevesiz metalin üzerine yapıştırılmış arkadaşlar. Cep telefonlarındaki gibi yapıştırılmış. Ürünün sabit bir elektrik fişi var arkadaşlar. Sabittir yani çıkarıp sökemezsiniz. Vida girişleri galiba bunlar iki parça gibi görünüyor ama sanki aralarında hiçbir şey sızmadığı için tek parça değil umarım. Sökmek için yani burayı sökmek zorunda kalmayız diye umut ediyorum. Vida noktalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Kapatma yani arka kapağı ürünün üstünü kapatan vidalarımız burada görüyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca bu ürün ilk çalıştığımdan beri arkadaşlar sanki içinde Normal elektronik kartlarda iki çeşit kart kullanılır arkadaşlar. Biri cam elyaf yapılmış kartlar kullanılır. Onlar ısınmaya, koku çıkartmaya dayanıklı. Biri de eski sistem. O sarı levhalar olurdu. Onlar aşırı ısınınca çok kötü bir koku çıkarırdı. Öyle bir koku televizyon içinden geliyor dünden beri. 24 saattir yaklaşık elimde bu televizyon. 24 saatten 10 saati kullanıldı ve ısınması çok fazla yok ama buradan şöyle bir koku çıkıyor. Galiba daha sonra paylaşırsam televizyon anakartı şemasını görürsünüz. Umarım o eski model kartlardan kullanmamış. Çünkü cam elyaf kartlar ısıya dayanıklı. O cam elyaf kartlar tabii ki pahalı, maliyetli olur. Yani umarım o karttan da şuradan USB'lerden kıstığı gibi o karttan da kısmamıştır. Hatta <laughs> şuradan askı aparatı tutacağı vidasından kıstığı gibi umarım karttan da kısmamıştır. Hafızadan kıstığı gibi umarım karttan kısmamıştır. Arkadaşlar bu televizyonun fiyatı 20.400 TL piyasada satılıyor. TLC dediğim gibi aynı özellik, aynı model ama 2 adet uydu çıkışı, 10 GB'ın üzerinde hafıza, yani bayağı bir özelliği olan, arada 8.000 TL bir fark oynuyor. 8.000 TL'yi verip de onu almadığıma biraz pişmanım. Sözde bu QLED, sözde o sıradan yani normal LED'ti. Bu QLED biraz meraktan dolayı almak istedim. Ama dediğim gibi gerçekten hafızasının yetersiz olması beni bir nevi üzdü ve ihtiyaçları ileride karşılamama ihtimali var. Örnek olarak denemek amaçlı asfalt oyununu yükledim. Yeterli bellek yok diyerekten oyunu açamadı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar ayakları metal gibi duruyor ama plastik, bence sert plastik. Belki de metal, çözemedim ben. Ama bana göre plastik. Yine de bu konuda fikir ve görüşü olanlar varsa yazsın. 2 adet vidayla tutturuluyor arkadaşlar ayakları. Masaüstü ücretsiz kuruluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bir tuşumuz var. Bu tuş işlevsiz. Yani ben mi çözemedim? Bilmiyorum. Bilenler varsa yazsın lütfen. Tuşumuz işlevi yok arkadaşlar. Sadece aç kapa işine yarıyor. Bunun dışında hiçbir işe yaramıyor. Yani kumandasız bu televizyona hükmedemezsiniz. Bilginiz olsun. Sadece aç kapa tuşu var arkadaşlar. Yine de fikir ve görüşü olanlar varsa yazsın. TLC'de arkadaşlar burada ekstradan mikrofon yerleştirmişti. Mikrofon aç kapa tuşu vardı. Dediğim araştırdığım model aynı özelliklere sahip. 65 inç sadece QLED özelliği olmayan ama buna 10 basan televizyondaysa mikrofon yerleştirilmişti. Aç kapa tuşu yerleştirilmişti. Bayağı konforlu bir tuş yerleştirmişti. Burada ise sadece aç kapa tuşumuz var. Arkadaşlar sesi ne iyi ne kötü, onu da size söyleyeyim. Belki merak edenleriniz vardır. Yine iki ayağımızın Bana göre sert plastik ama metal mi değil mi emin olamadım arkadaşlar. Bir ayak kullanılmış. Masa üstüne kurduk. Daha sonra asacağız arkadaşlar. Ücret ödememek için. Çünkü biliyorsunuz ücret olur. Eğer sizler duvara asmak isterseniz o anda servis sizden para talep eder. Bilginiz olsun. Arkadaşlar televizyonda göstereceğim, anlatacaklarım şu an için bunlardan ibaret. 65 inç ayak yani askı aparatımızın vida girişleri buraya kadar tamam. Şurada bir çelişki var. Onu dediğim gibi plastiğe montajlayacağız. Şu an gözle görülen o ama yine de ne olur ne olmaz diye içini açıp daha sonraki videoda size değerli dostlarımla paylaşacağım. Dostlar, sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Gerçekten sizler ilgi ve alaka gösterdikçe bu videoların devamı geliyor. Sizin işinize yaradığı gibi başkasının işine yaramasını istiyorsanız beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikir ve görüşlerinizi yazın. Yoksa da bir kalp bir nokta bırakın ki kanala faydanız, katkınız olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın kıymetli dostlarım.